Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Hız ve Renk Yayınları'nın AYT coğrafya denemelerine bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından bir parmak daha geniş, boy olaraksa hemen hemen aynı boyutta. Arkadaşlar içerisinde toplamda her biri 6 sorudan oluşan 45 tane deneme bulunuyor. Mavi, kırmızı ve turuncu hız denemeleri olarak 3 kısma ayrılmış. Denemeler kolaydan zora doğru renklerle sıralanmış arkadaşlar. Burada çalışmanız ve tekrar etmeniz gereken konuları belirleyebilmeniz, eksiklerinizi giderebilmeniz için sizlere yardımcı olmak amacıyla her denemeye konu analiz tablosu konulmuş. Yanlış yaptığınız ya da boş bıraktığınız sorulardan hareketle konu analiz tablosundan eksiklerinizi belirleyerek çalışmanız gereken konuları tespit edebilirsiniz arkadaşlar. Sorulara baktığımızda tamamıyla ÖSYM tarzında ve yeni nesil olarak hazırlandıklarını söyleyebilirim. Ayrıca tamamının video çözümlerine ulaşmak için kitabın arka kapağında bulunan kare kodu okutabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.